Onur yıldızlar ile ilgili aşağıdaki açıklamaları yapıyor. Yıldızlar içindeki çekirdek tepkimeleriyle ışık üretir. Yıldızlar gök adı içinde ve evrende sabittir. Yıldızlar zamanla farklı evrelerde olabilirler. Buna göre yaptığı açıklamalardan hareketle Onur'la ilgili olarak verilen aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır? Bakalım. Yıldızların yapısını biliyor demiş. Evet, yıldızlar içindeki çekirdek tepkimesi ile ışık üretiyorlar. Yani bu ifade bizim için doğrudur. Yıldızların evrelerden geçtiğini biliyor. Evet, bir yıldız ne yapabilir? İşte kara delik olabilir, beyaz cüce olabilir. Bunlar evreleri göstermektedir. O yüzden B şıkkı da bizim için doğrudur. Yıldızların enerji kaynağı demiş. Enerji kaynaklarında baktığımız zaman çekirdek tepkimelerinden elde ettiğini söylüyor. Yani bu ifade de bizim için doğrudur. Ama yıldızların hareket durumunu biliyor demiş. Yıldızlar asla sabit değildirler. O yüzden C seçeneği bizim için yanlış olan ifadedir. Öğretmen fen bilimleri dersinde Zeynep'e takım yıldızlar ile ilgili bildiklerini soruyor. Zeynep takım yıldızlar ile ilgili aşağıdaki ifadeleri kullanıyor. Yıldızlar bir araya gelerek takım yıldızlarını oluştururlar. Takım yıldızlar arasında bir bağ bulunur. Takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar benzer yapı ve büyüklüklere sahip olabilirler. Takım yıldızlar bir eşya ya da hayvana benzetilebilir. Bunun üzerine öğretmen siyah karton ve bir adet delici getiriyor ve Zeynep ile birlikte sınıfta yukarıdaki takım yıldızı modelini hazırlıyorlar. Buna göre Zeynep bu etkinliğin sonunda önceden sahip olduğu aşağıdaki yanlış bilgilerden hangisini düzeltmiştir? Hemen bakalım. Takım yıldızları yan yana dururlar demiş. Baktığım zaman bir araya geldiğini söylüyor. Yani o zaman A'da verilmiş olan ifade bizim için doğrudur. Daha sonra yıldızlar bir araya gelerek takım yıldızlarını oluştururlar. Evet, bu ifade de bizim için doğrudur. Takım yıldızlarını oluşturan yıldızlar birbirine benzerler demiş. Evet, bu ifade de bizim için doğrudur ama takım yıldızları arasında herhangi bir bağ bulunmaz. Yani bu ifadenin düzeltilmesi gerekiyor. O yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Çünkü yıldızlar bir arada bulunurlar. Aralarında bağ yoktur. Bunlar bazı eşyalara ve hayvanlara benzetilebiliyor. Aralarında ki büyüklük farkı da olabilir veya yapıları birbirine benzeyebilir. Büyüklükleri de birbirine benzeyebilir.
Yıldızlar canlı değildirler ancak canlıymış gibi doğar, büyür ve ölürler. Yıldızlarla ilgili olarak ders kitabında yukarıdaki cümle yer almaktadır. Buna göre kitapta yer alan ifadenin aşağıdaki öğelerinden hangisi yanlış açıklanmıştır? Yıldızlar canlıdır yani değişebilirler demiştir. Bu ifade doğrudur. Yıldızlar doğarlar demiş. Ne oluyor? Başka gök cisimleri yıldızlar oluştururlar. İşte bulutsudan ne meydana geliyor? Yıldızlar meydana gelir. O zaman bu ifade de doğrudur. Yıldızlar büyürler demiş. Hacimleri artıyor ve zamanla ne yapıyorlar? Büyümeye devam ediyorlar. İşte kırmızı süper dev veya kırmızı dev oluyorlar. O zaman bu ifade doğrudur. Yıldızlar ölürler demiş. Yıldızlar ömürlerinin sonunda yok olurlar demiş. Hayır, ya kara deliğe dönüşürler ya nötrona dönüşürler işte ya da beyaz yıldıza dönüşürler. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. O yüzden de cevabımız D seçeneği olacaktır. Yukarıda örnekleri verilen gök cisimleri ile ilgili olarak verilen özelliklerden hangisi doğrudur? Burada bize vermiş olduğu atbaşı, Orion ve Kelebek, bunlar birer bulutsudur. Hemen yazalım. Bu gök cisimleri neymiş? Bulutsuymuş. Şimdi sırasıyla bakalım. Bulutsular sıcak gaz ve tozlardan oluşur demiş. Evet, bu ifade doğrudur. Daha sonra zamanla ışık saçan bir gök cismi oluşturabilirler. Evet, bulutsulardan sonra neler meydana geliyor? Yıldızlar meydana geliyor. O yüzden bu ifade de doğrudur. Daha sonra süpernova sonrasında uzaya saçılan parçalardan oluşabilirler demiş. Evet, bu ifade de bizim için doğrudur. O zaman 3 ifade de doğru olduğu için cevabımız da D seçeneği olacaktır. Küçük kütleli bir yıldızın farklı evrelerdeki hacmi sırası ile K, L, M ve N harfleriyle gösterilmiştir. Buna göre bu evrelerin isimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? En büyük olan hacmi K, daha sonra M, daha sonra L ve daha sonra N. K harfine baktığım zaman biz bunu bulutsu olarak adlandıracağız. Daha sonra bulutsudan daha küçük olan kırmızı dev var. Kırmızı devden de küçük olan ana kol yıldızı var. Ve en küçük de beyaz cüce yer alır. Burada elde ettiğimiz verilere göre baktığımızda da cevabımız B seçeneği olacaktır.
İstanbul'da yaşayan Berk, K, L ve M olarak tanımladığı astronomi kavramları ile ilgili aşağıdaki örneği veriyor. İstanbul K ise Türkiye L olur. Bu durumda dünya ise M olurdu. Berk'in benzetme yaptığı astronomi kavramlarının büyüklük ilişkisi düşünüldüğünde bu kavramlar aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman burada bizim en büyük kavramımız kimmiş? Dünya, yani M'miş. Daha sonra L'dir ve daha sonra da K şeklinde sıralamamız olacaktır. Buradaki astronomik kavramlarla da bizim büyükten küçüğe olan sıralamamızı eşleştirdiğimiz zaman şıklara baktığımız zaman en büyük burada kim var? Evren var. Daha sonra uzay ve daha sonra gök ada yer alır. O zaman bizim sıralamamız yani M'ye karşılık evren, L'ye karşılık uzay, K'ya karşılık da gök ada gelecektir. Şıklara baktığımızda da cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıda verilen galaksi çeşitleri, galaksi tanımları eşleştirilmelerinden hangileri yanlıştır? Sarmal'a baktığımız zaman genellikle yaşlı ve kırmızı yıldızlar bulunur demiş. Bunlarda daha çok merkezden dışa doğru uzanan parlak kolları vardır ve genç yıldızlar mevcuttur. O yüzden birinci eşleştirmemiz yanlıştır. Eliptiğe baktığımız zaman da Samanyolu'na örnek vermiş. Samanyolu nasıl bir galaksi çeşididir? Sarmal yapıdadır. O yüzden ikinci ifademizde yani eşleştirmemizde yanlıştır. Düzensize baktığımız zaman da yıldızlardan oluşan bulutlara benzerler demiş. Evet, bu ifade bizim için doğrudur. O zaman 1 ile 2 yanlış eşleştirmedir. O yüzden cevabımız da B seçeneği olacaktır.